Hodri Meydan ekranlarından herkese mutlu günler. Yücel Aslan ile Çift Vuruş programında sizlerin karşısındayız. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Sağ ol kardeşim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, herkes mutlu. Derbide Fenerbahçe tarihi bir geri dönüşe imza attı.
Aynen.
Nasıl buldun abi takımı? Özellikle iki sıfırdan sonra biraz böyle bir umutlar tükenmişti. Tam o noktada Fenerbahçe geri dönmesini bildi. Neler söylemek istersin?
E, bu kadar çok konuşulanlara karşı, yani e, onu açıklayacağım neden konuşulanlara karşı dediğimi. Güzel bir galibiyetti. Sonuçta Beşiktaş'ı İnönü'de yeniyorsun. Derbi zaferidir bu. Ve önemli bir üç puandır. İkinci sıraya oturduk. Rakibimizin ensesindeyiz. Allah'ın izniyle şampiyonluk yolunda önemli bir galibiyet alarak haftayı tamamladık. Şimdi niye bu konuşulanlara karşı dedim? Kendi çapında, kendi dünyasında futbol oynamış bazı abiler, yani çok bilmişçesine ilk yirmi beş dakikayı baz alarak işte o yirmi beş dakikadan sonra sanki daha futbol oynanmayacakmış gibi, sanki daha dakikalar yokmuş gibi e, bakıldığında uzatma dakikalarıyla birlikte yaklaşık yetmiş yetmiş beş dakika bir süre var. Fenerbahçe'nin on kişi kaldığı için Beşiktaş'a karşı bu maçı çıkaramayacağını söylediler. Sabaha kadar oynansaymış Fenerbahçe bu maçı çıkaramazmış, berabere bile alamazmış. Bazı futbol oynayan yorumcu abiler böyle söylüyor. Allah Allah ya, siz ilk yirmi beş dakikayı baz alarak konuşuyorsunuz. Geri kalan yetmiş beş dakikayı ne yapacaksınız? Madem bu kadar futbol oynadınız, bu kadar biliyorsunuz. Yani maçın içerisinde inişler çıkışlar oluyor, rotasyonlar oluyor. Efendime söyleyeyim, kondisyonun artıyor veya artmıyor, değişkenlikler ivme kazanıyor, inişler çıkışlar, bunlar futbolun içinde var olan şeyler. E bunları göz ardı ederek siz diyorsunuz ki Beşiktaş on kişi kalmasaydı Fenerbahçe bu maçı çıkaramazdı, berabere bile kalamazdı. Yahu kardeşim, Beşiktaş iki sıfırı yakaladı, tamam iyi güzel de sanki o yirmi beş dakika süre zarfında üç tane beş tane yüzde yüz gol mü kaçırdı? Gümbür gümbür atak mı yaptı? Kaleci Ederson yüzde yüz golleri mi çıkardı? Ya onlar da basit bir gollerle, onlar da yani bakıldığında çok koordine bir atak olmaksızın geldiler ve iki sıfırı yakaladılar. Onlar da şaşırdılar yani maçın ne olduğunu. Bakıldığında zaten Beşiktaş oyun içerisinde sanki kontra atağa dayalı bir futbol oynayacakmış gibi gözüküyordu. Yaslanıyordu, kontra atak yapıyordu. E her, her kontra atağında gol olacak diye bir kaide yok. E bu konuştuklarıma karşı bunu yani e, katkı sağlamak amacıyla bir örnek vereyim. Daha yakın zamanda, yakın zamanda yine on, İnönü'de Fenerbahçe on bire on bir üç sıfırdan geriye geldi, üç üç yaptı Beşiktaş'a karşı. Bunu yakın zamanda gerçekleştirdi ve o zamanki Beşiktaş'ın kadrosu şu ankinden çok çok daha iyiydi. İşte Quaresma'lar, Burak Yılmazlar, Akiba'lar falan bir sürü oyuncuları vardı, iyi kadrosu vardı. İlk yarı itibariyle üç sıfır yakalamıştı. Biz o zaman o maçtaydık, stattaydık, yerimizi almıştık genç Fenerbahçeliler ailesi olarak. üç sıfıra rağmen inanılmaz destek vermiştik. İkinci yarı çıktığında üç üçü yakaladık. Hatta ve hatta son dakikada yüzde yüz golü kaçıran yine Fenerbahçe oldu. dört üç bitiyordu. Yani bakıldığında böyle örnekler var. on bire oynadığın zamanlar gelmişiz geriden. Yani futbolun içerisinde var olan şeyler unutuluyor, konuşulmuyor. E, tam tersini düşündüğümüzde Beşiktaş'ın Fenerbahçe'ye karşı on kişi kalıp da yendiği maçlar da var. E, onlar da görülüyor. E, ve ayrıca Fenerbahçe e, her zaman rakibine karşı on kişi kaldığı zaman yani çok fazla üstünlüğü yoktur. Genelde zorlanmıştır Fenerbahçe on kişi kalan rakiplerine karşı. Bu sezonda olmuştur ligde. Evvelki senelerde de olmuştur. Fenerbahçe genelde rakip on kişi kaldığında zorlanan bir yapıya sahiptir. E, bu maçı çıkarttı sadece bakıldığında. E, ender bir e, on kişi kalan takıma karşı galibiyet gelmiştir. Genelde zorlanmıştır Fenerbahçe. Dolayısıyla şunu vurgulamak istiyorum. Oradaki o yorumlar Fenerbahçe'nin on bire on bir oynansaydı bu maçı çıkaramayacağı sözlerini ben şiddetle eleştiriyorum ve e, buna karşı çıkıyorum. Ben kesinlikle verdiğim örneklerle e, bunu e, sabitlemiş durumdayım şu an itibariyle bakıldığında, geçmişe bakıldığında. E, Fenerbahçe bence on bire on bir kalsaydı sanki maçın berabere bitecek bir havası vardı. Yani yenilmezdi. Fenerbahçe yine yenilmezdi. Çünkü oynanmamış yetmiş yetmiş beş dakika var. Bakıldığında şimdi Orkun Kökçü meselesi değil mi? Orkun Kökçü'ye işte eleştiriler yapılıyor. Taraftar, Beşiktaş taraftarı kendisiyle çelişmemek için Orkun Kökçü olsun, Sergen Yalçın olsun çok fazla böyle şey protesto etmediler. Neden? Orkun Kökçü'yü inanılmaz bir derecede karşılama yaptı Beşiktaş taraftarı. Havaalanına yollar kapandı, stat doldu. Ya biz bile ne oluyoruz ya dedik, bu kadar abartılı yapılmasına gerek yok dedik. Kaldı ki Beşiktaş taraftarı yani bu kadar bir futbolcuya niye bu kadar şaşa gösteriyor? Gelmişse gelmiştir. Yollar kapandı, işte statlar doldu. E geldiğimiz noktada haklılık payı, o eleştirilik haklılık payını yapmamak için Beşiktaş taraftarı kendisiyle çelişkiye düşmemek için Orkun Kökçü'yü, Sergen Yalçın'ı protesto etmediler. Çünkü biz ona, ona sahip çıktık deyip insanlar da eleştirmişlerdi bu kadar abartılı karşılamaya. E bakıldığında o eleştiriler haklı çıktı. Beşiktaş taraftarı çok sükunet içinde stat'tan çıktılar yani. Hiçbir protesto olmadı. E bunlar da antiparantez olarak belirtmek isterim.
Maçın öncesinde özellikle tribün gruplarıyla yönetim arasında bir gerilim oluştu.
Evet.
Bilet krizinden kaynaklı. Sen de tribünün önde gelen isimlerden biri olarak o bilet krizinin perde arkasını bizlere anlatabilir misin?
Şimdi sevgili Bilan kardeşim, yönetim ve başkan her zaman kaosu, kaosu, yapılan bir krizi çözmekle yükümlüdür. Bir kaos, bir kriz olacaktır, vardır. Bu yani futbolun içinde, kulübün içerisinde, taraftarın içerisinde, camianın içerisinde kaos ve kriz yaşanır. Dolayısıyla başkan ve yönetim bu krizleri çözmekle yükümlüdür. Sen kolay yolu e, bulmaya yönelik hareket etmemelisin. Başkan olarak, yönetim olarak kolay yolu tercih etmemelisin. Şimdi taraftar gruplarının sayıca, herkesin bildiği sayıca e, bir üstünlüğü vardır. Sayısı bellidir. Bütün taraftar grupları kendi sayısını ve diğer taraftar grubun kendi sayısını bilir. Ona göre adaletli bir şekilde yüzde oranı bir şekilde dağıtım yapılır. Yani eski köye yeni adet getirmeye gerek yok. İlk defa böyle bir e, deplasmana, derbi deplasmanına biletler satışa çıktı ve taraftar grupları gidemedi. Genç Fenerbahçeliler ailesi olarak da biz açıklama yaptık. Orada olmayacağımızı söyledik. Şimdi Genç Fenerbahçeliler okul açıkta, kendi stadımızda kale arkasında dört bine beş bine yakın bir kombinesi var. Maddi açıdan bakıldığında inanılmaz bir destek sağlamıştır G F B ailesi. beş bin kombine e, bahsediyoruz kale arkasında. Önemli bir rakam. Maddi açıdan da kulübe yararımız var. Hani yazıyorlar, çiziyorlar ya G F B işte şöyle böyle. E, bakıldığında gerçekleri de söylemekten korkmayın. Gerçekleri de yazmadan çizmeden korkmayın. Bunları da söyleyin. Yani dürüst olun, mert olun. Hep eleştiri yapmayın. İğneyi kendinize, çuvaldızı başkasına batırmayın. Şimdi beş bine yakın kombineden bahsediyoruz. G F B ailesinin de vermiş olduğu maddi destekten bahsediyoruz. Dolayısıyla bunu niye örnek olarak söylüyorum? Sayı bakımından, güç bakımından ne kadar sayı adaletli dağıtılmasının vurgusunu yapmaya çalışıyorum. Sayı olarak adaletli bir şekilde kulüp olarak, başkan olarak, yönetim olarak, yönetimde de işte şu an içimizden gelen arkadaşlar var. Onlar da neyin ne olduğunu biliyor. Adaletli bir şekilde sayıyı dağıtırsın. Alan alır, almayan almaz. Ona bakmaksızın siz yaptığınız hareketi adaletli bir şekilde dağıttıktan sonra, vicdanınız rahat olduktan sonra, vicdanınız da rahatsa sayı adeti oran dağıtma bakımından hiç kolay yola tercih etmenize gerek kalmaz zaten. Çünkü bugüne kadar hep böyle oluyordu. Böyle dağıtılıyordu. Ve bundan bir hafta iki hafta evvel de biz birlik beraberlik adı altında bütün taraftar gruplarıyla bir toplantı yaptık. Zaten diğer taraftar grupları da yani genç Fenerbahçelilerin burada yüzde olarak fazla almasını söylüyorlar. Onlar da yazdılar, onlar da çizdiler. Genç Fenerbahçeliler ailesinin gelmesini, taraftar grubunun burada olmasını, İnönü'ye gitmesini, onlara fazla verilmesini yazdılar, çizdiler. Onlar da bu, bu konuda zaten gerekli açıklamaları yaptı. Taraftar grupları neyin ne olduğunu biliyor, söylüyorlar. E, dolayısıyla adaletli bir şekilde sen yüzde olarak oranı belirledikten sonra, dağıttıktan sonra bir çözüm kalmayacaktır. Ama bazı e, eksik alan insanlar tabii herhalde e, karşı çıktılar. Neden bize az verdiler, verildi diye meselesi oldu.
E, ondan itibaren bir yazışmalar, çizişmeler oldu. Dolayısıyla da kulüpte bütün biletleri satışa çıkardı bu yüzden dolayı. Ama yanlış yapıldı. Dediğim gibi bütün taraftar gruplarının sayısı belli. Diğer taraftar gruplarının içinde bulunan arkadaşlar da zaten onlar da neyin ne olduğunu biliyor. G F B'nin daha çok bilet almasını söylüyorlar. Onlar da öyle söylüyor. E, kendilerinin nasıl verilmesini işte kulüp tercih eder. Sayı olarak bakarlar. Bunlar yapılabilirdi. Kolay yolu bakmak bir çözüm değildir. Önümüzdeki haftalarda da bu ve buna benzeri deplasmanlarda kısıtlı e, sayı oran olarak yerler verilecektir. Mesela milli maçtan sonra Rize deplasmanı var. Orası ufak bir yer. İşte orada da bir kriz, bir kaos yaşanabilir ama o krizi, o kaosu çözecek yönetim ve başkandır. E, dolayısıyla adaletli bir şekilde dağıtıldıktan sonra da hiçbir sorun olmayacağına inanıyorum.
Evet, peki burada bir de şu oldu. Tribünden sorumlu, taraftardan sorumlu yönetici Sayın Adem Köz'ün direkt olarak şahsına yönelik de bazı ifadeler kullanıldı. Sence bu ifadeler yanlış değil miydi?
Şimdi
Doğrudan yani sistemi, sistemi ve yönetimi eleştirmekten çok doğrudan bir e, kişi üzerinden ilerledi aslında.
ya hakaret makaret oldu, olduysa varsa tabii.
Evet. Kendisi de bu konuda açıklama yaptı.
Tabii.
Aileme kadar sirayet eden bir durum oldu diye.
Tabii ki, tabii ki şahsi hak olmaz. Onu kimse tasfiye etmez zaten. Onu kimse tasfiye etmiyor. İnsanın kişilik hakaretine, ailesine, ailesine olur mu öyle şey ya? Onu kimse tasfiye etmiyor. Olmaz. Ona biz de karşıyız. Ama e sen taraftar sorumlusu olarak, bir yönetici olarak, işi bilen bir kişi olarak, yıllardır taraftarın içinde olarak, ben burada geçen haftalarda da ne dedim? Yani bugüne kadar gelmiş bütün yöneticilerin içerisinden gerçek taraftarın içinden gelen bir kişi Adem Köz'dür dedim. Bunu söyledim zaten. Ben söyledim yani. E, bu programda söyledim. E, dolayısıyla sen işi bilen bir kişi olarak o adaleti, az evvel söylemiş olduğum vurguları yapabilirdiniz, sağlayabilirdiniz. Yüzde oranını belirleyebilirdiniz. E tabii eleştiriler olacaktır. Eleştiriler hep olacaktır. Bunlar devam edecektir. Ama şahsi aile hakareti asla ve asla tasfiye etmeyiz. Kendi içimizde de böyle şey zaten olursa biz engel oluruz. Engel olunur. Bizden biz kaynaklanan böyle bir şey yoktur. Sözlü hakaret falan. Ama kişisel eleştiri, ya sen işte e, bu taraftarın içinden geldin. İşte Adem Köz sen de işi biliyorsun. Sen de bunu yapma falan. Bunlar arkadaşça, dostça söylenebilir. Sitem edilebilir. Bunlar olağan şeylerdir. E, olacaktır ama bunlar gene aile içinde e, çözülür. Çözülmeyecek konular değildir. Çözülür Allah'ın izniyle.
Evet. Peki Tedesco hakkında neler söylemek istersin? Sen de sıkça eleştirdin.
Evet.
Takımla ruhu da bütünleşti. Bundan sonraki süreçte Fenerbahçe bu galibiyet serisine devam eder mi?
Şimdi artık bu, bundan sonra Tedesco ile ilgili çok fazla konuşmamak lazım.
Sanki böyle tetikte bekliyor bir havası vermemek lazım. Ya Tedesco'yu eleştirdik, eleştirenler oldu. Aa bak işte şu maç kaybedecek, bu maç puan kaybedecek. Beklercesine, tetikte beklercesine sanki o izlenimi vermemek lazım. Tedesco şimdi almış başını takım içinde gidiyor. Çok güzel bir hakimiyeti var. Çok güzel bir organize olmuş. Takımla bütünleşmiş. Golden sonra inanılmaz bir sevinç gösterisi yaptı. Biz bunları zaten bekliyorduk. Uzun zamandır bu anları görmek istiyorduk. Bir teknik direktörün o heyecanı, gol sevincini yaşamasını. Taraftar böyle şeyi sever. Kaynaşmayı, gol sevincini. Onu gösterdi. Beşiktaş'a karşı atılan üçüncü golde koştu futbolcusuna kadar sevinç yumağı oluşturdu. E, dolayısıyla Tedesco şu an iyi yolda, güzel gidiyor ve onu ya işte şu maç kaybeder, bu maç bilmem ne olur havasında düşünüp de aa benim söylediklerim haklı çıkarcasına insanların kendisini böyle haklı çıkartmaya davranışlarda bulunmaması lazım. Tedesco başarılıdır. İnşallah bundan sonra da başarılı olacaktır. Ona bu e, duyguyu, bu özgüveni hepimizin vermesi lazım ki o da onu duysun, görsün, bilsin, haber gitsin, kulağına gitsin, daha çok gaza gelsin, özgüveni artsın. E, biz bunları isteriz. Tedesco başarılı olduktan sonra, şampiyon olduktan sonra ben onu omzuma alacağım. Ben onu omzuma alacağım Tedesco'yu. Fenerbahçe'yi şampiyon yapsın. Ben onu omzuma alacağım. Böyle kaldıracağım omzumda onu. Yeter ki şampiyon yapsın ya. Biz taraftarız, hep bunu söyleriz, hep bunu isteriz. Onun için Tedesco'yu bu saatten sonra e, hiçbir şekilde eleştirmenin e, bir anlamı olmadığı gibi yararı da yoktur. Zarar verir. E, şu an iş, işler iyi gidiyor. İnşallah da öyle olacaktır. Dediğim gibi Tedesco, sana buradan sesleniyorum. Sana da e, kulağına gider inşallah. Sen Fenerbahçe'mizi şampiyon yap kardeşim. Ben seni omuzlarıma alacağım.
Buradan da Tedesco'ya çağrımızı ve sözümüzü vermiş olduk. Peki Viktoria Plzeň ve Kayserispor maçlarında neler bekliyorsun Fenerbahçe'den? Viktoria Plzeň deplasmanında G F B Europe'da etkin olur mu?
Heh, çok güzel. Genç Fenerbahçeliler, G F B Europe kardeşlerimiz Avrupa'nın dört bir yanında. Her zaman her yerde kötü anında, yani zaten iyi konuşmaya gerek yok. İyi olunca, takım iyi olunca zaten bilet kalmıyor. Maça gelmeyenler, Avrupa için konuşuyorum. İnsanlar bilet müracaatı yapıyor. Kulüpte bilet kalmıyor takımı seyretmek için. G F B Europe kardeşlerimiz de orada bazı zaman dışarıda kaldığı anlar oldu. Yaşadık, bunları gördük. Dolayısıyla oradaki kardeşlerimiz her zaman Fenerbahçe'nin yanında olduğu gibi inanılmaz mesafeler katlediyorlar. Yani nereden baksan bir buçuk günlük otobüsle yol gidiyorlar ülkeler arası. Bir, tabii ülkeler arası yol kat ediyorlar, geliyorlar, otobüsle gidiyorlar.
Evet, hepsi farklı ülkelerde.
Bir buçuk gün sürüyor. Bir buçuk günde e, gidiş, üç dört gün yollarda geçiyor. Dinlenmeksizin stada gidip bağırıyorlar doksan dakika. İnanılmaz bir cefa örneği gösteriyorlar.
Dolayısıyla e, buradaki kardeşlerimizin hakkı yenmez. E, kötü günde verilen oradaki o imkan sağlanan bilet istikakı Fenerbahçe iyi gittiği zamanda da aynı oranda, aynı yüksek oranda verilmesi lazım ki oradaki kardeşlerimiz de aa bak bize bugün de de veriliyorlar, o özgüvenle bak helal olsun dedirttirmeleri lazım. Dolayısıyla Pilsen maçı çok önemli. Avrupa'da yolumuza devam etmek açısından. Ben e, Viktoria Plzeň'i pek tanımıyorum açıkçası. Kim var kim yok, nasıl bir, yani yıldız oyuncuları yok tabii ki. E, ama Çek Ligi'nde önemli bir yerde olduğu biliniyor tabii ki ama futbolcular açısından bilinen bir takım değil. Kapalı kutu bakıldığında kelime olarak en anlamlı kelime bu olur. Kapalı kutu olur. E, dolayısıyla Fenerbahçe şu an bir ivme kazandığı için orada da iyi bir sonuç alacağımıza inanıyorum. Zor geçecektir tabii ki. Kendi sahasında oynamanın avantajıyla Viktoria Plzeň'de e, baskı kuracaktır. Ama ben oradan da galip geleceğimizi çok çok belki berabere de bitebilir ama yenilmeyeceğimizi düşünüyorum. E, Kayserispor hafta sonu pazar günü oynayacağımız Kayserispor maçına gelecek olursa da e, pazar günü kendi saha ve seyircimiz önünde diyelim ki Viktoria Plzeň maçı Allah korusun kötü geçti. Ben pazar günü yine kazanacağımızı düşünüyorum Kayserispor karşısına.
İnşallah milli ara öncesinde Fenerbahçe'ye moral ve motivasyon olacaktır Kayserispor maçı. Evet Yücel abi, programımızın sonuna geldik. Son olarak eklemek istediğin bir ifade var mı?
Son olarak işte şu an her şey Fenerbahçe'miz için yolunda gidiyor. Ligde ikinci sıradayız. Hiç paniklemenin bir anlamı yoktur camia olarak, taraftar olarak. Ama dediğim gibi zaman zaman kaos ve krizler taraftarın içinde, kulüp içerisinde olacaktır. Bunlar aile içerisinde olur. Yine biz çözeceğiz. Yine başkası çözmeyecek. Bizler çözeceğiz. Bu kaosu ve krizi hep birlikte çözdükten sonra yakalanmış olan bu futboldaki ivmeyi, o uğursuzluğu getirmeden orayı da hemen düzeltmemiz lazım ki başka bir kötü gidişat olmasın. Hemen onu da o e, kötü algılanan bu şeyleri giderdikten sonra futbolla bütünleşip inşallah şampiyon olacağız.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Yayınlarımızı ve videolarımızı kaçırmamak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.